Herkese merhaba. Çok çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Hem de az malzemeli. Bakın şöyle kıvamını gösteriyorum. Nefis bir irmik tatlısı. Hemen yapımına geçiyorum. Önce derin bir tencerenin içerisine bir su bardağı irmiği, bir su bardağı şekeri ve dört su bardağı da sütü ilave ediyoruz. Aynı bardağı kullanmanızı tavsiye ederim tüm malzemelerde. Sonra bir çırpma teliyle karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Çırpma telinin izleri belli olmaya başladığında ve böyle yoğunlaşmaya başladığında, yani şu kıvama geldiğinde irmik tatlımız tamam demektir. İşte bu kıvama geldiğinde ocağın altını kapatıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz ve irmik tatlısının sıcaklığıyla karıştırarak tereyağını eritiyoruz. Orta boy bir kare borcam kullandım. Önce birazcık sudan geçirdim. Sonra tatlımı güzelce döktüm ve üzerini bir spatula yardımıyla düzleştirdim. Sonra çikolata sosu hazırlıyorum. Bir paket kremam var, iki yüz mililitre. Sos tenceresinin içine kremayı koyuyorum ve ısıtıyorum. Kaynatmıyorum, sadece ısınıyor krema. Sonra içine çikolataları ilave ediyorum. Bitter ya da sütlü, hangisini tercih ederseniz. Ve karıştırarak bir kaşıkla pürüzsüz hale gelene kadar eritiyorum çikolatayı. Çikolata sosum hazır. İrmik tatlımın üzerine çikolata sosumu döküyorum ve oda sıcaklığında bir saat kadar bekletiyorum. Ardından buzdolabına kaldırıyorum. iki saat beklemesi yeterli. iki saatin sonunda servis yapabilirsiniz. Servis ederken, dilimlerken bıçağınızı her kesişten sonra bir peçeteye silerek bıçağınızı temizleyebilir. Dilimlerinizin daha düzgün çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bakın ben sade şekilde bu şekilde servis ettim. Ama dilerseniz üzerini fıstıklarla süsleyip ya da ceviz içi, fındık içi, Hindistan ceviziyle süsleyip servis edebilirsiniz. Şöyle son olarak kıvamını da gösteriyorum ve hepinize kolay gelsin diyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Videomuzu beğendiyseniz bir like bırakmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.